Kardeşler, sizi çok özledim. <laughs> Bugün nasıl video olacak? Sizin benim hakkımda düşündüğünüz varsayımları ya doğru ya yanlış deyip onları yorumlayacağız. Ve böylelikle daha yakından tanışacağız. Şimdi artık gözlüğümü çıkartabilirim çünkü yani hava attık yeter. Bakın ya, bu SS'leri aldım. Başlayalım. <laughs> Çocuklarla samimi olmaya bayılıyorsun. Onları yaşıtın gibi hissediyorsun. Evet, çok doğru. Bak, çocukları çok iyi anlıyorum. Çünkü çocukluğumu gerçekten hatırlıyorum ve büyüklerin bana yaptığı davranışın hepsini hatırlıyorum. Ve küçükken bile hep diyordum, ben büyüdüğümde asla bir küçüğe böyle yapmam ya da şöyle yapmam diye. Hep kafamda hep bunları tutuyordum. Öyle. O yüzden çok iyi anlayabiliyorum çocukları. Bence sen kendini beğenmiş insanlardan nefret ediyorsun. Evet. En sevmediğim insan tipi gerçekten kendini beğenmiş insanlar. Böyle başkasını küçümseten, böyle yukarıdan aşağıya bakan insanlardan nefret ediyorum. Ego en sevmediğim şey. Kendim de böyle hep alçak gönüllü, hep böyle olmaya çalışıyorum. Hep alçak gönüllü insanlara aşığım gerçekten. Hep bunu diyorum. Çok seviyorum öyle. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz Allah'ın kullarıyız ve kimse bence başka birisine böyle yukarıdan aşağıya bakıyormuş gibi bakamaz. Bence sen başarmayı hedefleyince önünde ölüm bile durmaz. Evet, çok doğru. Eğer bir şeyi kafaya taktıysam onu yaparım. Bence sen sinirlendiğinde birileriyle saç başa kavga edebilirsin. Yok ya, asla. Hiç öyle şeylere girmem. Hiç sevmem kavga etmeyi ve saç başa girmek hiç yani. Bence o çok akılsız. Kendi öfkesini tutamayan, kendine iradesi olmayan, öfkesine hakim olamayan insanların işidir bu. Yani böyle olgun, akıllı insanların işi değildir bu saç başa girmek. O yüzden siz de hep kendi öfkenize sahip olun. Hakim olun. Çünkü eğer siz kendinizi yönetemezseniz başka birileri sizi yönetecek. Sizin böyle neye sinirlendiklerinizi öğrenecekler ve ona göre sizi yönetecekler. İstediğini sizden alacaklar öyle. O yüzden öfkenize hakim olun.
Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol.
En güçlü insan öfkesine hakim olabilen insandır. Diyorum ve <laughs> acıkınca sinirlenip herkesi dövüyorum. <laughs> Ama bu çok bir anda olacak bir şey değil. Ben bunun üzerinde kaç yıldır çalışıyorum ve kendime öğretmeye çalışıyorum. Bence sen dışarıda kalabalık alanlarda kimse duymaz zaten deyip pırtlat diyorsundur. <laughs> Evet. <laughs> <laughs> Ay çok utandım şu an. Bence önceden çok utangaçtın, sonradan açıldın. Evet, çok doğru. Çok utangaçtım. Özgüvenim sıfır, eksi o denizin altındaki Sünger Bob'la komşuydu. Ama şimdi yavaş yavaş kendimi toparlıyorum. Yani bir şeyler öğretiyorum kendime. Bence sen kimseye kin besleyemezsin ve her zaman olumlu olursun. Evet. Hiç kin besleyemem. Çünkü kin seni içeriden bitirir. Yani ne gerek var? Ne gerek var kine, değil mi? Hiç gerek yok. Bence sen birisi yardım istediğinde hemen koşulsuz bir şekilde yardım edersin. Eğer benden yardım isteyen kişi o şeyi yapamıyorsa, hiçbir şey anlamıyorsa tabii ki yardım ederim. Böyle her şeyi anlatırım, böyle çok iyi yardım ederim. Ama eğer kendisi yapmaya üşenip beni kullanmak istiyorsa git kendini yap derim. Böyle böyle yapılır diye anlatırım. Kendisi yapsın, niye ben yapıyorum? Bence sen kendinden güzel birisi olan ortamda kendini kötü hissediyorsun. Hayır, ben kimi güzel buluyorum? Böyle insanları. Havası oluyor ya, böyle bir karizması olur. Bir ortama gelince herkes böyle bir bakar, böyle onları güzel buluyorum. Konuşmasıyla, hareketleriyle, böyle onun verdiği vibes var ya, şu enerji, ona bayılırım. Böyle insanları güzel sanarım ve hep hayran kalırım. Hareketlerine, söylediği sözlere, onun bakış açısına, her şeyine dikkat ederim. Gözlemlerim onu ve iyi taraflarını kendime almaya çalışırım. Bence senin video fikrini çalsalar sen mutlu olursun. Evet, tabii ki. Mesela bana özenseler ya da benim gibi olmak isteseler, benim yaptığım şeyi onlar da uygulasa başkalar, ben çok mutlu olurum. Eyvallah, yapsın. Çok gülen insanlar genelde kendi içinde mutsuz olur derler. Bence sen her şeyi kafana takan birisin. Evet. Evet. O kadar çok eleştiriyorum ki kendimi. Her şeyimi kafama takıyorum. Sürekli kendime kızıyorum. Şunu sen yanlış yaptın. Bunu şöyle yapacaktın. Böyle böyle şöyle yap. Böyle ol diye hep kendime kızıyorum. Yani çok kafama takıyorum. Her şeyi kafama takıyorum. Bence sen mal olduğun kadar akıllısın da çünkü kendini eleştirmeyi biliyorsun. Evet. <laughs> Aslında çok tatlısın ve armisin ama sanki yaşına göre çocuksun, olgun değilsin gibi. Evet, öyle gözükebilirim çünkü fazla ciddiyete ne gerek var, değil mi? Hayatı bir kere yaşıyoruz. Gülümseyelim, gülelim, bol bol eğlenelim. Kendimiz gibi olalım. Zaten hepimizin içimizde bir çocuk var. Niye onu dövelim ki? Niye onu sus lan ciddi olmalıyım burada demeliyiz ki? <laughs> Öyle o çocuğu yaşatalım. Çünkü o çocuk mutlu olmayı biliyor. Bence herkes böyle olmalı. Aşırı ciddiyete hayır. Bence sen alışveriş yaparken iki şey arasında kalırsan ikisini de alırsın. Var ya, o kadar param olmadı. <laughs> Önce gerçekten ben çok çok seçerek alırım. Çünkü param her şeye yetmiyor. Her mesela kıyafeti düşünürüm. Bunu her gün giyer miyim? Bu rahat mı? Bununla yakıştırabilir miyim deyip her böyle her şeyini düşünüp sonra alırım. Çok mantıklı konuşman dünyayı aydınlatıyor. Ya <laughs> teşekkür ederim. Sana emir kipiyle bir şeyler denmesini hiç sevmezsin. <laughs> Çok doğru ya, çok doğru. Ben herkese çok saygılıyım, kibarım ve kendime de öyle bir davranış isterim. Emir kipi hiç sevmiyorum. Çok kibar insanları severim. Sen bu kadar emeği para için değil, severek ve kendini geliştirerek yapıyorsun. Evet. Böyle mesela çoğu diyor ki bak bu videoyu çek, bu çok izlenir diyor ama içimden gelmiyor. Çünkü niye yapayım ki? Çok
Saçma videolar var, sırf izlenme için öyle videolar çekmek istemiyorum.
böyle gerçekten içimden gelmeyeni hiç yapmıyorum. Sadece içten ve severek yaptığım belli olsun. Bunu istiyorum. Çünkü sadece o zaman insanların kalbine dokunur. Sadece o zaman kaliteli olur ve o zaman güzel olur ve emeğinin de karşılığını alırsın bence. Bence sen insanları dış görünüşüne göre yargılamazsın. Evet. Çünkü ben insanları dış görünüşüne yargılayacak kimim ki ben? Kim köpeğim ben? <laughs> Herkesi Allah yarattı. Hiç böyle dış görünüşe, giydiği kıyafete göre hiç yargılamamalıyız. Ön yargı gerçekten hiç olmamalı. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Hepimiz eşitiz. Bence sen çok mutlu bir insansın ama en ufak olumsuz bir durum olduğunda çabuk moralin düşer. Evet, çok doğru gerçekten. Herkes diyor ki hemen bunu belli ediyorsun, çok fazla tepki veriyorsun diyor herkes. Ama ben yani saklayamıyorum. Gerçekten çok üzüldüğüm yüzüme yansıyor ve herkesin de morali bozuluyor maalesef. O yüzden ben acıkmadan beni yemeğe götürüyorlar. <laughs> Bence sen videon az izlenince çok üzgün oluyorsun. Hatta saçma bir şey mi yaptım diye sorguluyorsun. Evet, gerçekten çok üzülüyorum. Böyle kötü mü oldu diye çok kafama takıyorum ve az izlenme olunca o videoyu silesim geliyor ve çok üzülüyorum. Gerçekten çok çok <laughs> üzülüyorum. Ama mesela o video çok izlenme alsa çok seviniyorum. Demek ki güzel yapmışım diye aşırı derecede motive oluyorum. Ve daha çok öyle videolar çekmek istiyorum. Telefonun şarjını son zerresine kadar kullanıyorum. <laughs> Hatta bakın gerçekten. Bence sana DM'den yürüyorlar. <laughs> Güzelsin sonuçta. Çok şükür öyle insanlar yok. Yani öyle olsa bile hemen siliyorum ve yok ediyorum. Ve çok şükür benim takipçilerim arasında böyle sapıklar yok. <laughs> Ve hepiniz benim kankalarımsınız. Çok tatlısınız. Sizi çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar şu videoları izleyin, tamam mı? Bakın burada yorganımla oturuyorum. Hadi bye.